Metro yap başkan diyorlar. Evet, metro yapacağız. Ve hem halde yapmalıyız. Fakat metronun akıbetini biliyorsunuz. Hafif raylı sistem ya da metro. Metro oldu ya bizim ağzımız. Aslında hafif raylı sistem. Sayın Cumhurbaşkanımız onaylamadan yatırım programına giremiyor. Yatırım programına girmeden de bizim adım atmamız söz konusu olamıyor. Dolayısıyla buradan da Sayın Başkanımızdan bir istirhamda bulunalım. Sayın Cumhurbaşkanımız, artık Adana bir megapol, metropolü aştı. Hafif raylı sistem olmadan trafiği tam çözmek mümkün değil. Sizden istirhamımız hafif raylı sistemi onaylamanız. Bu Adana için çok elzem. O da yetmez. Onun yanı sıra bir tramvay projemiz var. Bir tramvay projemizi de onaylanmasını bekliyoruz kredi için. Medline Hastanesi'nden başlıyor. İşte eski adıyla Devlet Bahçeli, yeni adıyla on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nden geçip metro ile bağlantı olacak. O hattın da trafiğini biz rahatlatacağız. Yani biz yapıyoruz, girişimde bulunuyoruz ama onay makamı onaylamadığı için adım atamıyoruz. Şimdi arkadaşlar.